Alpeda olarak anahtar teslim bir salonu nasıl hazırlıyoruz? İlk olarak satış danışmanımız tarafından ihtiyaçlarınız doğrultusunda müşteri talep formu oluşturulur. Mimarlarımız ve satış danışmanımızın ortak çalışmasıyla iki boyutlu yerleşim planı çizilir ve sunumu yapılır. İki boyutlu yerleşim planı onayından sonra sözleşme imzalanır, ardından üç boyutlu çizim aşamasına geçilir. Mimarlarımızın hazırlamış olduğu üç boyutlu proje çizimlerinin sunumu yapılır. İmalat detaylarının ayrıntılı sunumu yapılır, müşterinin onayıyla inşaat süreci başlar. Teknik planların uygulama yapacak uzmana verilmesiyle elektrik tesisatı, su tesisatı, aydınlatma, duvar ve tavan alçıpan uygulamaları büyük bir titizlikle gerçekleştirilir. İnşaat süreci tamamlandıktan sonra ürün montajı ve kontrolü yapılır. Proje uygulamasının tamamlanmasıyla birlikte anahtar teslim salonunuzun teslimi gerçekleştirilir.